Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi ikide yer alan Ogeday ve Nisa'nın aşk yaşadığı iddiaları sosyal medyada da gündem oldu. Yarışmaya gitmeden önce ikilinin aşk yaşadığı söylenmişti. Sosyal medyada birçok kullanıcı ikilinin aynı menajerle çalıştığı için arkadaş olduğunu belirtmişti. Son haftada Evrim ve Mert'in açıklamalarından sonra ikilinin aşk yaşadığı iddiaları güçlendi. T V sekizde Acun Ilıcalı'nın sunduğu Survivor iki bin yirmi iki All Star yarışmasında yarışmalardaki heyecan artarken yarışmacıların özel hayatları da gündem oluyor. Peki ama Survivor Nisa'nın sevgilisi Ogeday mı? İşte Survivor Ogeday ve Nisa arasında ne var sorusunun yanıtı, Henüz yirmi dört yaşında olan Survivor Nisa'nın Survivor başarısı iki bin yirmide tescillenmişti. Prag doğumlu Survivor Nisa ile Evrim arasındaki diyalog ipleri germişti. Evrim Keklik'in Barış Murat Yağcı için bunun sevgililerine anlam veremiyorum demesine Nisa sessiz kalmadı. Survivor Nisa, takım arkadaşına bana da laf atmasaydın olmazdı şeklinde cevap verdi. Ardından Evrim de Ogeday varken öyle bir şey yapmam cümlesini kurdu. Bu yanıt sonrası Nisa ve Ogeday'ın sevgili olduğu iddiaları güçlenirken sosyal medyada Evrim aşkı ifşaladı, yorumlarına sebep oldu. Yayınlanan yeni son bölümde ise Barış Murat Yağcı'nın Nisa ile yüzleştiği görülürken Ogeday'ın sinirlerine hakim olamadığı fark edildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, kanalımıza abone olmayı unutmayınız.